Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşe'nin Kağıt Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün annemle beraber koleksiyonlar açacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, evet. Şimdi ilk koleksiyonumuzdan başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Ee, evet. Sushi koleksiyonu. Hangisini seçiyorsun? Bu arada arkadaşlar sizi çok beklettiğim için e, bütün koleksiyonlardan iki adet paket açacağım. Bunu açamayız. Bunu en sonki e, bunu bitireceğimiz videoda açacağız. Ben bunu kenara çekiyorum. Buradan bir paket seç. Tamam, ben de şunu alayım. Evet. Şuraya koyuyorum. Ondan sonra moka koleksiyonu. Hangisini seçiyorsun?
Buradan da sarayım.
Tamam, ben de mavi açayım. <laughs> şey, şey oldu. Fenerbahçe oldu. Evet, şimdi puding. Pudingden bayağı bir paketimiz vardı. Şöyle koyayım. Hangisi? Tamam. Bu arada bunlar bantlı. Bunlardan da ben şu mavi açayım. Evet. Ondan sonra şuradan devam edelim. Happy New Year. Happy New Year. Yani yılbaşı. Hangisi? Tamam. Ben de şunu açayım. Evet. E, Pompon Pudding koleksiyonu. Burada bayağı bir paket var. Evet. Hangisi?
Şu büyükmüş, şunu alayım.
E, tamam. Bir tane de, iki tane yazılı var. Ben de şu yazılıyı açayım. Evet. Halloween. Halloween'da <laughs> hayaletler var. Hangi hayalet?
Şu çok tatlı duruyor.
<laughs> Ben de bu normal duranı açayım. Evet. Sonra bu şey. Hani ben squishy yapıyorum ya. Onun koleksiyonu öyle tatlı şeyler çıkıyor. Bunları açamayız. Bunlar, bunlar çünkü özel. Ben bunu buraya koyuyorum. Şimdi e, bunlardan bir tane seçeceksin.
Hı, kalp yani.
Evet, kalpler. Evet, tamam. Bunu açıyor annem. E, ben de turuncu açayım. Yeşil çok güzel. <laughs> Tamam. E, şimdi o zaman paketlerimizi şöyle alalım. Evet. Şu şekilde alalım. Evet. Bir ne kadar paketimizi bakalım. Evet, bakıyorum. Sushi. Bu kadar var. Hello, evet, alalım. İlk koleksiyonumuzdan başlayalım. Bu sefer dikeyden başlamak istiyorum ben. Evet. Sushi'den başlıyoruz. Ee, sushi şu. Ee, sen bu paketi aç anne. Ben de bunu açacağım.
Onu ben seçmemiş miydim?
Ay ben ben bunu seçmiştim ya.
Tamam.
Evet, bunu açalım. Yırtabilirsin arkasından. Evet, bir tahmin edelim mi? Bir gösterme. Ee, bir var, iki var, üç var, beş var, altı var. Hangisi? Çıkacak ben.
Bence beş çıkacak bende.
Ben de ben de kendi tutturursak iyi.
Ben tutturamadım.
Ben de tutturamadım. Beş çıktı benden.
<laughs> Bende de iki çıktı.
Tamam, şimdi bunu bunları yapıştıralım. Bana böyle bir sushi çıktı. Bu şekilde beş numaraydı. Hemen ben yapıştırayım.
Evet. Şimdi buradan devam edelim. Pompompurin koleksiyonu. Şimdi bunu sen açacaksın. Bunu da ben açacağım. Evet, bu yazılı bir paket. Şurada. Bir dakika.
Bilmiyorum.
Birisinin içinde, birisinin içinde üç tane vardı.
Aa, o bana, bana gelmiş.
Aa! <laughs> Arkadaşlar bugün dört tane sticker yapıştıracak bu koleksiyonda.
<laughs>
Üç numara çıktı bana. Bu şekilde böyle kolinin içine girmiş. Ben onları da göstereyim. Böyle çiçek alan. Pompompurin böyle fare şapkası takmış ve böyle tavşan şapkalı. Ee, ikisini sen yapıştır, ikisini ben yapıştırayım. Numara bana bak.
Onların üçü de bana çıkmıştı ama.
Ee, tamam, sen bunları yapıştır. Ee, üç numara yani şuraya. Hemen yapıştıralım. <laughs> Üç taneyi buldun. Evet, dur yardım edeyim ben sana. Böyle bir gül. Tutan beş numaraymış bu da. beş numara. O, o seninki kaç?
Bir bana.
Tamam, sen yapıştır bu şey. beş numara. beş numara. Aa arkadaşlar bugün bu sayfayı bitirdik. Evet, şimdi bunu da açayım ben hemen. Evet, hemen yapıştıralım. Biraz yamuk yapıştırdım ama olsun. Bu şekilde oldu sayfamız. Bu şekilde oldu. Çizmek isterseniz çizebilirsiniz. Şimdi Squishy Mallows açalım. Bana kaç çıkmış? Bana bir çıkmış. Sana? Anneme de iki çıkmış. Bir, iki. Anneme böyle inek çıkmış. Bu şekilde. Bana da böyle kedi. Böyle bir kedi çıktı.
Çok tatlı bir kedi çıkmış sana da.
Evet ya. <laughs> Çok güzeller cidden. Evet. Halloween. Evet. Annem bunu açıyor. Böyle kız. <laughs> E, tahmin edelim. E, bence bana beş ya da üç çıkacak.
Bana iki çıkacak.
Hmm. Bakalım ne çıkacak. E, bana üç numaralı çıktı.
Aa, tahminim doğru çıktı.
<laughs> Bugün yine bu sayfayı bitiriyoruz. Bana böyle puşen katlı bir hayalet çıktı. Anneme de şey Hello Kitty'li mumya çıktı. Evet. Şöyle yapıştıralım. Evet. Şimdi bu sayfada bu şekilde oldu. Şöyle yapalım. Şimdi Halloween koleksiyonu bitti. Christmas açacağız şimdi. Annem bunu seçti. Benim favorim bir numarayla şey beş numara. Çok güzeller onlar.
Bana üç çıkabilir.
Hmm. Öyle mi?
Tahmin öyle, bilmiyorum.
Benim de tahminim bir. Bence bir çıkacak. Aa, bana altı çıktı.
Bana bir çıktı.
Aha.
<laughs>
Bir favorimdi benim. Çok tatlış. Anneme böyle poçakolu bir şey çıktı. Böyle elinde kurabiye tutuyor. Bir numaralı. Böyle yılbaşı ağacı falan var. Benim bir altı numara. İlk önce sen yapıştır. Ben o sırada açayım. Bana bu şekilde yılbaşında yapılan kurabiyelerden çıktı. Çok güzel. Evet. Şimdi benimki şuraya. Hemen yapıştıralım. Bu şekilde oldu. Birazcık yamuk oldu ama olsun. Şimdi puding açalım. Hemen puding. Bunu sen seçmiştin. Evet. Annem o bordo gibi olan şeyi seçti. Ben de bu şekilde mavi seçtim. Bu bu arada banttı. Buradan açacağım ben. Zarar gelmeyecek yani benimkine. Evet.
Ben tahmin ediyorum.
Kıralım.
Üç numara çıktı.
<laughs> Evet, bana dokuz numara çıktı. Bu şekilde şey, öyle müzik dinliyor. Notalarda da şey kreması var. <laughs> Sana kaç numara çıktı? Üç numara mı?
Üç numara çıktı bana.
Aa, benim favorim diye.
Bütün favorilerini hep ben aldım.
Aynen ya. Bana da dokuz numara çıktı. Evet, dokuz numara çıktı bana da. Buraya. Evet, yapıştıralım hemen. Ve son bir tane koleksiyonumuz kaldı. O da moka. Bu moka benim de favorim ya. Ben sonra paketleri yapıştırırım. Ee, sen hangisini seçmiştin? Sen sarıyı seçmiştin. Bu şekilde annem sarı seçti. Ben bu şekilde mavi seçtim. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi takımı tuttuğunuzu <laughs> yazın. Ben Galatasaraylıyım. Evet. Ya favorim çıktı. Bu şekilde böyle yemek yapan bir moka çıktı. Burada böyle yemek yapıyor. Çok tatlış. Anneme de bu şekilde bir moka çıktı. Bu bir numara. Hatırlıyorum onu. Bu kaç numara? Bu da beş numara. Hemen ben bunu açayım. Evet. Aa, şey.
Ben yapıştırdım. Benimki bitti.
Tamam da ben açamıyorum ha. Açtım. Çok şükür. Şimdi bu şey şuraya. Hemen yapıştırayım. Bir dakika. Şu şekilde şuraya yapıştıralım. Acaba bir tane daha mı paket açsak ki? <laughs> Ee, ben doyamadım.
Olabilir.
Bir tane daha açacağım. <laughs> Anne bir koleksiyona getirsene bir. Bu şekilde böyle şuraya koyalım. Evet. Ben sonra bunları yapıştırırım. Evet. Şimdi defterimizi şöyle alalım. Diğer videoda birazcık fazla koleksiyon gelecek galiba. <laughs> Sushi'mizin surprise'ı.
Squishy Marshmallows var. Sushi'mizin şeyi var. Ee, kaç paket açalım bu sefer? Ee, sence kaç tane paket açalım bugün?
Ya açabiliyorsak hepsini atalım.
Bu sefer. Ee, hepsini mi açalım?
Hepsini atalım.
Evet arkadaşlar, hepsini açıyoruz şimdi. Ee, bakalım ne kadar paketlerimiz kalmış. Şu şekilde sushi'den üç paketimiz kaldı. Bugün sürprize bakacağız. Benim hazırladığım sürprize. Sonra Happy New Year'dan iki paketimiz kalmış. Sonra ben yine yeni koleksiyonlar yaparım. Bu şekilde Halloween'dan iki paket kalmış. Squishy Marshmallows'tan üç paketimiz kaldı. E, Pudding'den dört paketimiz kaldı bu şekilde. E, ondan sonra Mocha'dan iki paketimiz kaldı. Ve Pompompurin'den de tam tamına bir beş paket mi ne kaldı herhalde. Evet, bugün hepsini açıyoruz. Şimdi evet, başlayalım. Halloween'dan iki paketimiz kalmıştı. Ee, hangisini açmak istiyorsun anneciğim?
Ben şunu açayım.
Tamam, ben de bunu açayım. Evet, yırtabilirsin. <laughs> Ben zaten öyle yapıştırıyorum ama öyle şey yapıştırmıyorum. Aa, bugün bana favorim çıktı. Neyse, bitiriyoruz en azından. Anneme bu koleksiyonda genellikle hep Hello Kitty var zaten. beş numara çıktı anneme. Bana bu şekilde cadı Hello Kitty çıktı. <laughs> Evet. Böyle süpürgesinde uçuyor. Evet. Ben yapıştırıyorum. Hemen. Bu sefer yataydan başladık. Diğer videomuzda bu deftere tur çekeceğim. Yani ne koleksiyonlar yapmışız onlara bakacağız. Ee, sonra Christmas geliyor. Ee, Christmas nerede? Heh, şurada. Hangisini açacaksın?
Ne ne açayım, şunu açayım.
Tamam, ben de bu süs açıyorum. Böyle bir süs. Annem de ağaç. Hala ağacı açıyor. <laughs> Evet. Ben bunları yapıştırıyorum. E, defter kabarık kabarık duruyor. Çok iyi duruyor. Evet, anneme böyle kurabiye çıktı. Evet. Anneme kurabiye çıktı. Ben hala açamıyorum.
Çok severim kurabiye.
<laughs> Yılbaşı kurabiyesi çıktı. Ve ben bunu Pinterest'te görmüştüm. Aşırı derecede güzel bir resim. Bu normalde kuru kalemlerle boyanmıştı ama ben markerlarla boyadım. Bu şekilde e, bana böyle bir geyik çıktı.
Hı.
Çok tatlış. Aşırı derecede tatlış. Aşırı derecede fazla şey var. Uğraşı, uğraşılması gereken detaylar var. Buraya bu da beş numaraya yapıştırıyorum. Evet. Sonra şey, puding. Pudingden bayağı bir paket kaldı. İki tane sen aç, iki tane ben açayım. Hangilerini istiyorsun?
Şu ilk sırayı alayım.
Tamam, ben de <laughs> bantları açayım. Bana da böyle yeşil ve turuncu. Yeşil ve turuncu çok seviyorum. Ama bu yeşili sevmiyorum.
Bantlılar çok güzel oldu ya. Ben bayıldım bantlılara. Anneme iki numara çıktı ya. Bu da favorim ya. Evet. Böyle şey kostüm giymiş bir puding çıktı anneme. Ee, sonra bana da şey çıktı. Bana da böyle külahın içine girmiş bir puding çıktı. Bu kaç numara? sekiz numara. Evet, yapıştıralım. Annem şimdi mor paketi açıyor. Ben de o sırada bunu yapıştırayım. Annem çok hızlı. <laughs> Evet. Şimdi turuncu paketi açacağım. E, neden konuşmuyorsun? Bu şekilde annem böyle ekmek almış ve eve giden bir puding çıktı. Bir numara. Ve bana da aa, bunun içinde iki tane var. Bir pakete iki tane koymuştum. Hemen çıkaralım. Dur. Çıkaramıyorum yine.
Sana sürpriz oldu o zaman.
Evet. <laughs>
Kendi yaptığını kendin unuttun.
Aynen ya, ben de unuttum diyorum. Hangisine koydum ki acaba? Bana iki tane çıktı. Bu şekilde normal bir puding çıktı. Bu zaten normal, böyle yiyoruz. Normal bir puding. Bu dört numara. Evet. Şuraya yapıştıralım. Sonra yedi numara kaldı. yedi numara da çok güzel. Böyle çay gibi bir puding. Bu da yedi numara. Evet. Hemen yapıştıralım. Evet. Şimdi puding koleksiyonu bitirdik. Şimdi moka. Evet. Mokalarımız. Hangisini açacaksın?
Şu mor açayım.
Tamam, ben de yeşil açayım. Zaten ben bu yeşili çok seviyorum. Aşırı güzel bir yeşil bence. Zaten bunun paketlerini e, yapıştırmama gerek yok. Zaten o kadar da şey değil. Uğraşılacak bir şey değil. Annem <laughs> örgü ören bir moka çıktı.
Evet, beni temsil ediyor.
Evet. Altı numara.
Çok severim örgü örmeyi.
Bana da böyle hizmetçi gibi bir moka çıktı. Bu şekilde aşırı güzel bir elbisesi var. Bu da üç numaraymış. Ben hemen yapıştırayım, sonra annem yapıştırsın. Hemen yapıştırayım ben de. Bu şekilde şuraya atalım. Evet. Şimdi annem yapıştıracak. Evet, buraya altı numaraya. <laughs> Favori sayfam burası. Evet, şimdi burası bitti. Bu şey yatay taraf bitti. Şimdi dikey taraftan açacağız. Sushi. Ee, üç tane kaldı bu sushi'de ama nasıl olacak? Bence bak bu ikisini açalım. Sushi sürprizini ikimiz açalım.
Hayır, bence şu sürprizini sen kendin aç.
Tamam. Ee,
O kadar emek etti, kendin aç.
tamam. İkisi de turuncu. Ama tamam, bu da çok açık bir turuncu.
Şu koyuyu alayım ben.
Normalde bu normal turuncuydu. Bu koyu turuncu. Ee, ama ben içine kolonya doldurduğum için açıldı bayağı bir rengi. Bana aa, anneme favorim çıktı. Onigiri çıktı. Şuradaki onigiriler. Bu bir numara. Hatırlıyordum. Sonra bana da üç numara çıktı. Bu şekilde çok güzel. Evet, bunları ben kendi kafama göre boyadım.
Evet. Buraya yapıştıralım. Şimdi sushi surprise'ına bakıyoruz bakalım. Ne çıkacak? Anne sence nasıl bir sushi çıkacak?
Çok tatlı bir şey olacak kesin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Mesela neyli olabilir?
Orasını bilmiyorum.
Evet. Bize harika bir sushi çıktı şimdi. Bir dakika. Bir, iki, üç. Kakaolu sushi çıktı. <laughs>
Aa, çok tatlı duruyor.
Evet. Yapıştıralım. Bu da altı numara. Normalde ben bunu yedi numara yapacaktım ama yanlışlıkla yapmışım. Şimdi Pompompurin açıyoruz. Pompompurin ilk sayfasını bitirmiştik. O yüzden diğer sayfasına çıkacak. Şimdi burada kaç tane paket var? beş tane paket var. Üçünü ben, üçünü sen aç.
Bence üçünü sen aç, ikisini ben aç.
Ama ben sushi'de hani iki paket açtım ya.
Olsun, o senin sevdiğim şeydi.
Neyse <laughs> boş verelim. Annem öyle üç adet paket açıyor. E ben de bu şekilde paketleri açıyorum. Böyle ağlayan ve böyle yazılı paket. Evet.
Ben de zamandan başladım.
Ben galiba birisine daha iki tane koydum.
Aa, iki tane çıktı.
Aa evet. <laughs> Ben birisine daha çünkü iki tane koymuştum. O yüzden. Evet, bana çok tatlış.
Ne çıkanlar?
Anneme çok tatlı şeyler çıktı. Böyle eşarp takmış. <laughs> Sonra böyle civciv tutan. Numarası ne?
on bir biri.
Bu sekiz. sekiz, yedi, sekiz mi? Aa, evet. Burası. Bana da dokuz numara çıktı bu şekilde. Buraya yapıştıralım. Bunların paketlerini yırtmaya kıyamıyorum niyeyse ya. Çok tatlı ya çünkü. E benim favori koleksiyonum Squishy Marshmallows çünkü aşırı derecede tatlı oldu. E, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çok güzel bir şey. Aşırı.
on iki değil, on iki. on bir benimki.
Hmm. on iki aşırı tatlı bir şey. Ona çok uğraştım.
Kime çıkacak acaba?
Evet. Bakın. Evet, arkasından yırtabildim. Bu arada elim boya hep. Yeni bir koleksiyon yapıyorum. Bir tane ama. Ya çok tatlış bir şey çıktı bize. Bu şekilde böyle hamburger, kıvırcık, kahvesini tutan bir pompon çıktı. Aşırı tatlış bu pompon.
Hayır ya. <laughs>
on iki numaralı çıktı anneme. Evet. Ee, bir tane daha paket var. Ee, bu şey buraya. Yamuk yapıştırmadım. Bilmeden yapıştırmışım ama yamuk yapıştırmadım. Hayret. Evet, son bir tane kaldı, onu da annem yapıştırsın.
Evet, ne çıkacağı belli.
Evet. Bu çıkacak ama bunu unuttum ben. Ne çıkacak acaba?
Yani bu al. Aa! <laughs> Pastanın böyle bağlı pasta olur ya. Hani ayılar falan yer. O, o çıktı. Ben bu paketi yapıştıracağım. Evet. Evet, Pompompurin koleksiyonunu da bitirdik. Şimdi de Squishy Mallows. Aşırı güzel bir koleksiyonumuz. İki tane gizemli kaldı. Hangilerini açmak istiyorsun?
Ben şunu açayım. Sen de o ikisini aç.
Yeşil kaldı iki tane. <laughs> Annem gizemliyi açıyor. Bakalım bakalım. Gizemli nasıl bir şeymiş. Ben gizemliyi en sona bıraktım. Bu, buna çok uğraşmadım. Bu böyle e, hani dinozor olur ya. Böyle yeşil dinozor çıktı. Aa, evet gizemli. Bu altı numara var ama ilk önce ben yapıştırayım. Nerede? Çünkü benimki üç numaralı. Evet. Hemen yapıştıralım. Şimdi ben bir tane daha gizemli var. Onu açıyorum. Bu arada bu vardı bir de. Evet. Altı oraya. Evet, ben son gizemlimizi açıyorum. Bu aşırı tatlı. Bu aşırı derecede tatlı bir şey. Ve pembe. Bu şekilde. Bu, bunlar şeydi. Ben adını unuttum. Aksolot muydu? Bir şeydi. Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Şu şekilde. Şöyle yapıştırayım. Birazcık defter şey oldu. Bir bakalım mı yaptığımız koleksiyonlara?
Olur, bakalım.
Evet, baştan başlayalım. Ben tabi bu defter bayağı bir kaba oldu. <laughs> Evet, şimdi başına böyle bir şey çizmiştim ama çok kötü oldu bence.
Yok, gayet güzel yani.
Ama şu birazcık şey oldu. Neyse. Halloween koleksiyonu bu şekilde şeyler çıkmıştı. Böyle e, hayalet, sonra böyle mumyalanmış Hello Kitty, sonra böyle bir puşen kedi. Çok tatlış. Sonra e, bu cadı Hello Kitty. E, böyle balkabağının içine girmiş Hello Kitty ve puşen kedi. Böyle balkabağının içine girmiş. Sonra e, Christmas koleksiyonu. Burada böyle bir yılbaşı ağacı kurabiyesi ve poçakolar. Böyle hediye şeysi taşıyor elinde. Sonra böyle çorabın içine girmiş Cinnamoroll var. Ha, yılbaşında yapılan e, kurabiyelerden var. Ondan sonra böyle kapılara asılan süslerden Hello Kitty var. Sonra bu çok uğraşılmış bir şey. Bu şekilde böyle geyik ama kafa şeyine neydi? İşte şey boynuzlarına mı ne herhalde? Süsler takmış. Burada da bir, bir şey var. Bilmiyorum. Yine burada yılbaşı kurabiyesi var. Ondan sonra puding koleksiyonu. Burada böyle bir ekmek almaya giden ya da ekmekten gelen bir pudingimiz var. Sonra böyle kostüm giymiş puding. Sonra böyle elma kostümü giymiş. Yanına da böyle sincap olan bir şey puding. Sonra böyle normal pudingimiz var. Sonra böyle bir puding. Sonra böyle külahın içine girmiş. Sonra böyle bir dango gibi bir şey. Şey. Ee, Japonların yediği bir tatlının puding versiyonu. Sonra burada böyle bir çay var. Sonra burada böyle müzik dinleyen var. Bu arada çizmek istiyorsanız çizebilirsiniz. Moka koleksiyonu. Bu şekilde burada bir mokamız var. Sonra böyle hizmetçi moka. Böyle uyuyan moka. Yemek yiyen ya da yemeğe hazırlanan bir moka. Sonra burada yemek yapan moka. Ve burada örgü ören <laughs> moka. Tam annemi temsil ediyor. Sonra e, arka taraf var. Bu sushi koleksiyonu. Bu şekilde burada onigiri var. Sonra burada böyle bir sushi'miz var. Sonra burada böyle bir sushi. Böyle çeşitli sushi. sushi. Sonra böyle normal bir sushi. Sonra gizemli sushimiz ve böyle mavi bir sushi. Sonra pompon purim koleksiyonumuz var. Bu şekilde fare, böyle aslan mı?
Evet aslan.
Herhalde kaplan ya da bilmiyorum. Şapkası takmış Pompon Purin. Sonra ben buna kısaca Purin diyeceğim. <laughs> Çünkü karıştırıyorum. Böyle tavşan şapkası takmış bir Purin. Sonra böyle çiçek tutan Purin.
Sana çiçek getiriyor.
<laughs> Böyle kolinin içine girmiş bir Purin. Sonra böyle kurabiye yiyen Purin. Ondan sonra arka taraf çok güzel. <laughs> Sonra burada böyle bağlı pastanın üstünde oturan bir purinimiz var. Sonra burada hamburger, kahve, marul <laughs> yemeğe hazırlanan bir purin. Sonra böyle civciv tutan bir purin var. Çok tatlı. Böyle eşarp takmış <laughs> purin var. <laughs> Sonra burada çok sevilen bir purinimiz var ve benim aşırı derecede uğraştığım böyle balon satan bir purin var. Ve son koleksiyonumuz Squishy Marlos. Ee, ben bunun squishy'sini yapmayı düşünüyorum. Evet, böyle kedi, inek, e, dinozor herhalde. Ondan sonra yengeç herhalde. Böyle aksolot dünyanın en çok bilinen on aksolotlarından biri. Ee, ve böyle gizemli olan benim de çok sevdiğim arı var. Evet. Defterimiz bitti. Ben tabii yeni koleksiyonlar yapacağım arkadaşlar. Ama şu anlık e, etkinliklerle devam edeceğim. Çünkü çok fazla aşırı derecede fazla şey oldu. Neyse e, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.